Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte bir sunum yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hem ben Minecraft oynuyorum hem de Roblox oynuyorum. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir sorun var. Minecraft versus Roblox var. Şimdi sizin yorumlarda hemen yorumlar yazın. Yorumlarda Roblox seviyorsunuz Roblox, Minecraft seviyorsunuz Minecraft yazın. Bu zaman oylarımıza bakacağız. Sonra en çok kim Minecraft attı veya Roblox attıysa onları oynamaya birazcık daha karar vereceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Büyük kapışma. Minecraft versus Roblox. Şu anda çok kritik bir zaman arkadaşlar. Hemen yoruma yazın. Arkadaşlar size şöyle bir şeyim var bir de. Roblox'ta benim H D P L Ş K L B diye bir tane bir tane şeyim vardı benzer. Hatta bir tane Roblox şeyim vardı. Onu değiştirdim arkadaşlar. Hemen oynadığımız zaman Roblox'ta da göreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlar yaz yazın. Kanalıma abone olup da like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Abone olalım ki çok güzel videolar daha çok çekebileyim. Abone olmadığınız için güzel videolar daha çok çekemiyorum. Bu yüzden yapmıyorum bazen. Bak yine iyi videolar çekiyorum arkadaşlar. Ama daha iyi video çekmemiz için birazcık daha abone olmalıyız. Abone olup like tuşuna basın ve yorum yazın. Benim için olarak yeterli. Abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımda haberdar olursunuz böyle. Tamamdır arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.